Sana bir şey yapacağım. Bu mandalinayı taşırmadan alabilirsen sana 100 TL.
100 TL az, 200 ver.
Tamam, 500.
<gasps> Tamam.
Taşırmadan. Bak su
Arkadaşlara göster. Kamera da açık.
şöyle.
Her neyse.
Bakalım nasıl yapacaksın. Bu arada suyu taşırma. Su taşıyor.
Dur.
Su taştı.
<gasps> Ay.
Su taştı.
Ben peçete getireyim.
Şurada var.
Sil hızlı hızlı hızlı. Ve Tundayız ilki. Halıya gelmesin yeter. Gerisini hallederiz.
Şimdi altına şey koyacağız.
<laughs> Ne?
Peçete.
Star gibi bakıyorsun.
Şimdi
Rüyası.
ben yapacağım ama sen de bana 500 TL vereceksin. Tamam mı?
O olmaz.
Yaparsan. Hayır olur. Eva bak ödeşeceğiz.
Ah, rüya.
Hadi. Ben yaparım arkadaşlar bunu.
Yine bir içerikte mi gördün? Bu mandalinayı çıkaracaksın. Dibe geliyor. Aldı.
<laughs> Aldım, ben kazandım 500.
Nereden gördün bunu?
Hiçbir yerden.
Şöyle mi?
Kuvvet.
Yeter. Şimdi bunu kim yiyecek?
Bak şöyle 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 şöyle. <laughs>
Aa, biraz damladı şimdi bak.
Mandalina. Arkadaşlar mandalina aslında ağır olur. Suya dayanamaz ama hava kat. Ay ne hava katsı. Şey olunca o şimdi deniz hani bizde yüzeyde tutuyor ya, onun gibi bir şey düşünün.
Arkadaşlar artık benim kardeşimi de tanıyorsunuz. Sadece bir tane videoda.
Şimdi bu biziz, tamam mı? Bu da su, deniz diyelim.
Şimdi biz batarız değil mi hareket etmezsek?
Hop. Değil mi?
Şöyle batıyoruz.
Battık. Ama su bizi dalgalardan ne yapıyor?
Bak ne buldum, bomba buldum.
Çıkartıyor havaya. Ve şimdi ben bunu taşırmadan aldım. Eva böyle yaparak taşırdı değil mi?
Evet Allah çok şey su var orada.
Demek ki akıl var, beyin var. Sizleri seviyorum.
Kesin bir içerikte gördü.
Öptüm.
Neyse abone olun.
Hayır. Hayır. Ama 500 TL'mi isterim.
Tamam vereceğim.
Tamam. Sizleri seviyorum.
Hemen veriyorum. Kumbaram nerede?
Öptüm. Bay bay.